Küçük İbn Sina, kitaplarla dolu odasında merakla her şeyi inceliyordu. Gözleri parlıyordu. Öğretmeni bilinçli bilge ona eski parşömenlerdeki sırları gösteriyordu. İbn Sina dikkatle dinliyordu. Bir gün İbn Sina hasta bir kızı ziyaret etti. Kızın ateşi vardı ve çok üzgündü. İbn Sina öğrendiği tüm bilgileri kullanarak onu iyileştirmeye karar verdi. Bu cesur bir adımdı. Dikkatle bitkileri inceledi, hangi otun neye iyi geleceğini düşündü. Yeni şeyler keşfetmek zordu ama heyecanlıydı. İbn Sina ve bilinçli bilge beraber çalışarak kızı iyileştirecek bir karışım hazırladılar. Kız karışımı içtikten sonra yavaşça iyileşmeye başladı. Meraklı Merve'nin yüzünde bir gülümseme belirdi. İbn Sina sadece bedeni değil, bilginin gücüyle kalpleri de iyileştiriyordu. O bir kahramandı. Onun sayesinde birçok insan şifa buldu, tıp bilimi çok ilerledi. Herkes onu alkışladı. İbn Sina, bilime olan sevgisi ve cesaretiyle her zaman hatırlanan büyük bir bilgin oldu.
Cabir, İran'ın Tus şehrinde yaşayan çok meraklı bir çocuktu. Her şeyi öğrenmek isterdi. En çok da maddelerin nasıl değiştiğini merak ederdi. Bu yüzden evinde küçük deneyler yapardı. Bir gün sarayın bilgini Harun, Cabir'in çalışmalarını duydu ve onu yanına çağırdı. Harun Cabir'e dedi ki, "Gel benimle çalış ve kimyanın sırlarını birlikte keşfedelim." Cabir çok sevindi. Artık koca bir laboratuvarı vardı. Dilediği kadar deney yapabilirdi. Deneyler yaparak birçok yeni madde keşfetti. Her deney yeni bir macera gibiydi. O sadece kimyager değil, aynı zamanda iyi bir doktor ve gökbilimciydi. Cabir'in yaptığı keşifler sayesinde bugün modern kimya bilimi var oldu. O tüm dünyaya bilginin ve deneylerin önemini öğreten büyük bir kahramandı. Onun sayesinde birçok bilim insanı yetişti ve dünya daha iyi bir yer oldu.
Harezmi, Özbekistan'daki Harezm şehrinde doğdu. Meraklı gözlerle yıldızlara bakmayı severdi. Bilim öğrenmek için Bağdat'a gitti. Orası dünyanın en önemli bilim merkeziydi. Harezmi orada matematik, coğrafya ve astronomi dersleri aldı. Her şeyi öğrenmeye hevesliydi. En çok matematikle ilgilendi ve cebirin babası olarak anıldı. Daha önce hiç görülmemiş yeni yöntemler buldu ve sıfır rakamını kullandı. Böylece insanlar sayıları ve problemleri daha kolay çözdüler. Bu büyük bir keşifti. Çalışmalarını Bağdat Saray Kütüphanesi'nde yaptı ve çok değerli eserler yazdı. Bilge öğretmen Harezmi'nin başarısından çok memnundu. sekiz yüz elli yılında Bağdat'ta hayatını kaybetti ama buluşları bugün bile çok önemli. Böylece büyük bir bilim insanı olarak hatırlanır. Onun mirası hala yaşıyor.
Küçük El Cezeri, eski bir atölyede oturmuş, çarklar ve dişlilerle dolu masasına bakıyordu. Aklında harika bir fikir vardı. Suyla çalışan dev bir fil saati yapacaktı. Günlerce çalıştı, çizimler yaptı, küçük çarkları birleştirdi ve parçaları özenle yerleştirdi. Sonunda muhteşem fil saati hazırdı. Su akmaya başladı ve filin üzerinde hareketli figürler canlandı. Herkes hayran kaldı. El Cezeri sadece saatler değil, şifreli kilitler de icat etti. Ayrıca otomatik oyuncaklar ve su makineleri gibi birçok önemli icadı da vardı. Bu icatlar gelecekteki mühendislik için temel oluşturdu. Tıpkı bugün kullandığımız makineler gibi. Büyük usta El Cezeri'ye, "Sen tam bir dahisin, bilimi ve bilgiyi paylaşman harika" dedi. El Cezeri'nin eserleri Topkapı Sarayı gibi önemli yerlerde korunuyor ve inceleniyor. Bu büyük mucit, icatları ve hayal gücüyle hepimize ilham vermeye devam ediyor.
Uluğ Bey, küçük yaşta yıldızlara bakmayı çok severdi. Her gece gökyüzünü izlerdi. Büyük babası Bilge, ona yıldızların sırlarını anlatan eski kitaplar okurdu. Uluğ Bey, kendi gözlemevini kurmaya karar verdi. En yüksek tepede. Çalışanlar, dev teleskoplar ve haritalar için taşlar taşıdı. Gözlemevi tamamlandığında Uluğ Bey her gece yıldızları incelemeye başladı. Yeni yıldızlar keşfetti, onların haritasını çıkardı. Öğrencilere bilimi öğretti, bilgilerini onlarla paylaştı. Uluğ Bey, gökyüzünün sırlarını çözerek dünyayı aydınlattı. Cesareti ve bilime olan sevgisiyle tarihe adını yazdırdı. Uluğ Bey'in mirası nesiller boyu insanlara ilham verdi. Hala ilham vermeye devam ediyor. Küçük Biruni, yıldızlarla dolu gece gökyüzüne bakarken sonsuz sorular soruyordu. Bilge Bilin dede, Biruni'ye bilginin sadece kitaplarda olmadığını söyledi. Biruni, dünyanın sırlarını keşfetmek için haritaları incelemeye başladı. Yeni bir dağın yüksekliğini ölçmek için özel aletler yaptı. Matematik kullanarak dünyanın çapını doğruya çok yakın hesapladı. Yıldızların hareketlerini gözlemledi ve mevsimlerin sırlarını çözdü. Hindistan'a gitti, yeni kültürler ve bilgiler keşfederek kitaplar yazdı. Her yeni keşif, Biruni'yi daha da büyük bir sorumlulukla doldurdu. Bilin dede, bilim senin ellerinde bir ışık olacak diye gururla söyledi. Biruni, bilginin ışığını tüm dünyaya taşıyacağına söz verdi.
Küçük Farab şehrinde doğan Farabi etrafındaki her şeye büyük bir merakla bakıyordu. Gökyüzüne, doğaya, her şeye sorular soruyordu. O her zaman bir şeyler öğrenmek isterdi. Kitaplar onun en iyi arkadaşıydı. Çok okur, çok düşünürdü. Bilgiyi kovalamak onun için büyük bir maceraydı. Farabi büyüdükçe birçok dil öğrendi. Farklı ülkeleri gezdi. Her yeni dil ve ülke ona yeni bir pencere açtı. Mantık, felsefe ve müzik, Farabi'nin aklını en çok meşgul eden konulardı. Bu alanlarda derin bilgiler edindi. İnsanlara doğruyu ve iyiyi anlatmak Farabi için çok önemliydi. Bilgisini paylaşmaktan asla çekinmezdi. Hatta bunu bir görev bilirdi. Bilgeliğiyle insanlara yol gösterdi. Ona bilimlerin ikinci öğretmeni derlerdi. Bu unvan onun ne kadar değerli olduğunu gösterirdi. Hayatı boyunca öğrenmeye devam etti. Her yeni gün yeni bir şeyler keşfetmek için bir fırsattı Farabi için. Bu onun cesaretiydi. O, herkese öğrenmenin ne kadar önemli ve güzel olduğunu öğretti. Bilginin sadece kitaplarda değil, her yerde olduğunu gösterdi. Sayesinde felsefe ve bilim gelişti. Onun fikirleri bugün bile çok değerli. Farabi, çağları aşan bir bilgelik bıraktı bize. Farabi'nin hikayesi bize merak etmenin, öğrenmekten asla vazgeçmemenin ve bilgiyi paylaşmanın değerini anlatır.